Türkiye Bilardo Federasyonu ve Bahçelievler Belediyesi ev sahipliğinde İstanbul'da 3 bant bilardonun ustaları mücadele etti. 3 gün süren ve 5 ülkeden 6 takımın katıldığı turnuvanın finalinde Türkiye'den Bahçelievler Belediyespor Kulübü bilardo takımıyla Belçika'nın 4 takımı karşılaştı. Tayfun Taşdemir, Lütfü Çenet, Murat Naci Çoklu ve Adnan Yüksel'den oluşan Türk takımı müthiş bir performans gösterdi.
Tebrik ediyorum. Hepsinin ellerine yüreğine sağlık.
Takım kaptanı Tayfun Taşdemir, usta bilardocu Dick Jaspers karşısında çok iyi seriler yaptı. Taşdemir bir seride 13 puan alarak turnuvanın en büyük başarılarından birini yakaladı. Murat Naci Çoklu ve Tayfun Taşdemir'in de etkili oyunuyla takımımız şampiyonluğa ulaştı.
3 bant Şampiyon Kulüpler Bilardo Şampiyonu.
Bronz madalyayı Fransa'dan Ajipi ve Portekiz'den Porto paylaşırken gümüş madalyanın sahibi Belçika'nın Dörn takımı oldu.
Final oynama başarısını gösterdiler.
Şampiyon bilardocular duygularını TRT Spor'da paylaştı.
Avrupa Şampiyon Kulüpler şampiyonu oluyorlar.
Şampiyon olarak çıktık. Kendi sahamızın önünde zorluydu. Bir iki becerdik. İki defa üst üste Avrupa şampiyonu olduk. İnşallah bu başarı bütün diğer kulüplere, bilardoya destek verecek kulüplere bir ilham kaynağı olur.
Burada geçen seneki şampiyonluğu tazeledik. Rakipler de güçlüydü açıkçası ama sade güçlü olmuyor. Takım ruhu lazım.
Dünyada ilk dörtteyiz aslında. Bunu çok bilen yok. Duysunlar istiyorum.
Arkadaşlarımı bu mücadelede gösterdikleri başarıdan ötürü, üstelik inanmalarından ötürü tebrik ediyorum. Türkiye bilardoda dünyanın en iyi ülkeleri arasında.
Türkiye Bilardo Federasyonu Başkanı Ersen Ercan da Türkiye'nin bilardo sporunda daha çok başarı yakalaması için her türlü imkanı sağlayacaklarını dile getirdi.
İnsanlara bilardonun ne kadar güzel bir spor olduğunu anlatmak ve bunu gençlere tabana yayarak tüm Türkiye'de çok ciddi hamlelerimiz var ve ben bu sporun yakın gelecekte Türkiye'nin en iyi 10 spor arasına gireceğini düşünüyorum.